Herkese merhaba. Bugün sizlerle yine çok güzel vişne soslu bir pasta yapacağız. Bunun için 4 adet yumurtam var. Fakat kolay çalışabilmek için 3 adet yumurtanın akını karıştırma kabına alıp şekerin yarısıyla mikserimle çırpacağım. Yumurta akının üzerine bir fiske tuz serpiyorum. Yaklaşık 1 dakika kadar köpük köpük olana kadar çırpacağım. Şimdi şekerin yarısını yavaş yavaş ekleyerek çırpmaya devam ediyorum. Mikserimle 3-4 dakika çırptıktan sonra şöyle ben size kıvamını da göstereyim. Bakın şöyle tıraş köpüğü kıvamında olduktan sonra çırpmayı bırakıyorum. Şimdi burada 4 yumurta sarısı ve bir tane de yumurta akı var. Bunu karıştırma kabına alıyorum. Üzerine geri kalan şeker ile mikserle çırpacağım. Böyle de tabii mutfakta problemler, kazalar olabiliyor. Şimdi geri kalan yarım su bardağı şeker ile yumurta sarılarımı mikserle çırpacağım. Şeker ile yumurtayı 5-6 dakika çırptıktan sonra 1 çay bardağı sıcak suyu yavaş yavaş karışıma ilave edip çırpmaya devam edeceğim. Sıvı yağını da ilave ediyorum. 1 su bardağı un, 1 su bardağı nişasta, 1 adet kabartma tozu eleyerek karışıma ilave edeceğim. Tekrar mikserimle çırpıyorum.
Vanilyasını da ekliyorum. Paket vanilya kullanabilirsiniz. Daha kolay karıştırabilmek için yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar veya 2 yemek kaşığı kadar yumurta akından ekliyorum. Kek harcım daha akışkan olsun diyerek mikserle çırpacağım. Sonra mikserimi kaldıracağım. Yumurta aklarını yumurta sarılı karışıma ekleyip soldurmadan karıştırıyorum. Bu sırada fırınınızı açın, 200 dereceye kadar ısınsın. Dikdörtgen borcam kullanıyorum. Farklı kalıplar kullanabilirsiniz. Ve tabanına da şöyle bir yağlı kağıt serdim. Kek harcımı kalıbıma yerleştiriyorum. 200 dereceye kadar ısınmış sıcak fırında 4 dakika kekimi pişireceğim. Sonrasında fırın sıcaklığını 160 dereceye kadar düşürüp pişireceğim. Kekim de pişti. Benim fırınımda 23 dakikada pişti. Siz de kendi fırınıza göre pişme süresini ayarlayın. Şöyle çıkarmadan önce de bir kürdan testi yapmayı ihmal etmeyin. Pastanın kreması için 5 su bardağı sütü tencereme aldım. Üzerine 1 su bardağından bir parmak eksik şeker ilavesi yapıyorum. Şöyle 1 yemek kaşığı nişasta ve 4 yemek kaşığı un ilavesi yapıyorum. Malzeme listesini videonun açıklama bölümünde sizlerle paylaşacağım. Oradan rahatlıkla bakabilirsiniz. Sürekli karıştırarak muhallebi kıvamında pişireceğim. Ocağımı kapattıktan sonra şöyle 1 yemek kaşığı tereyağı ilavesi yapıyorum. Bir paket vanilya veya benim gibi vanilya esansı ekleyebilirsiniz. Evinizde hangisi varsa. Şöyle karıştırıyorum. Bir limon kabuğu rendesi ekliyorum.
Ve şöyle yarım limon suyu ilavesi yapacağım. Tekrar karıştırıyorum. Vişneli sos için yarım kilo vişnenin çekirdeklerini çıkarttım. Şöyle bir iki tanesini de sizinle beraber çıkartalım. Bir pipet yardımıyla şöyle çekirdeklerini kolaylıkla çıkartabilirsiniz. Çekirdekleri çıkartılmış vişnelerimi sos tencereme alıyorum. Üzerine yaklaşık bir yemek kaşığı kadar limon suyu ilavesi yapıyorum. Ve bir çay bardağı şeker ekliyorum. Yarım çay bardağı su kaynatacağım. Sos için kullandığım şeker miktarını biraz azalttım. Sosun biraz ekşi olmasını istiyorum. Siz damak lezzetinize göre azaltabilir ya da artırabilirsiniz. Şöyle başka bir kaba 1,5 yemek kaşığı nişasta aldım. Üzerine biraz su ilavesi yapıyorum. Nişastayı açmak için. Vişneli sosum biraz sulandıktan sonra bu nişastalı suyu ilave edeceğim. Yaklaşık 4 dakika kaynadıktan sonra bakın şöyle gayet güzel sulandı. Şimdi biraz önce sulandırmış olduğum nişastayı ilave ediyorum ve hemen karıştırıyorum. Hemen koyulaşacaktır zaten. Bakın şöyle gayet koyu kıvamlı oldu. Ama ben biraz akışkan olmasını istiyorum. O yüzden biraz su ilavesi yapıyorum. Toplamda 3 çay bardağı su ilavesi yaptım. Şöyle kıvamını ben size göstermek istiyorum. Şu anda sıcak. Soğuduktan sonra biraz daha koyu kıvam olacaktır. Ara ara karıştırarak soğumasını bekleyeceğim. Bu sırada da kremamızı hazırlayalım. Bir paket toz krem şantiyi karıştırma kabına alıyorum. Üzerine bir çay bardağı soğuk süt ilavesi yapıp mikserle 2-3 dakika çırpacağım.
Krem şantiniz koyulaştıktan sonra üzerine tamamen soğuduğundan emin olduğunuz muhallebi ekleyerek çırpmaya devam ediyorum. Keki süt ile ıslatıyorum. Pastamın ikinci katını da süt ile ıslatıyorum. Ilık hale gelen sosumu da pastamın üzerine yerleştiriyorum. Bir gece buzdolabında dinlenen pastamı dilimliyorum.
Vişnelerden dolayı biraz bozuk çıkmış olsa da şöyle görüntüyü size göstermek istiyorum. Bakın muhteşem. Kekiyle, sosuyla, kremasıyla inanın şahane. Bakın kekin yumuşaklığını görmenizi istiyorum. Bakın. Harika değil mi? İnanın çok seveceğiniz bir pasta. Yaz günleri için çok fresh bir pasta da diyebilirim. Eminim çok seveceksiniz. Benim de çok sevdiğim bir pasta. Ve umarım deneme şansınız olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.